Aslan Bey konağında bugün hava hiç iç açıcı değil yavrum. Ev halkını uyarmam lazım.
Anne sen yine ne diyorsun ya?
Yaklaşık birkaç saniye içinde kuzey yönünden esip gürleyecek olan Azize, havanın da yardımıyla avlumuzun yerlerini buz kestirecek. Babaannenin ayak kaydırma yöntemlerinden biri de budur yavrum. Bunu sakın unutma, dikkat et kayma.
Of anne, sabah sabah senin bu hallerin beni hasta ediyor. Vallahi isterse kasırga olsun patlasın hiç umurumda değil. Ben önlemimi aldım.
Gönül?
Günaydın babaanne. Biz de annemle havanın ne kadar güzel olduğundan bahsediyorduk değil mi anne?
Vallahi insanın içi açılıyor. Yalnız bir bildirim aldım, kasırga kopacakmış. Dikkat et, hop diye seni içinden çekmesin. Biz sensiz ne yaparız sonra?
Hayırdır Gönül? Sabahın köründe böyle giyinmişsin nereye?
İşe.
İşe mi? Senin şuradan çıkıp burada neler oluyormuş diye bakmaktan ya da benim odama gelip büyük büyük laflar etmekten başka bir işin var mıydı?
Vallahi babaanne artık hiçbir şey eskisi gibi değil ya. Biraz da yönetim kurulu üyesi olduğum şirketimizde çalışmaya karar verdim.
Ne demek bu şimdi? Sen neden bahsediyorsun?
Şirkette işe başladım demek.
Kimden izin aldın?
Kimseden izin istemedim ki. Nereye diye sordum, ben de cevap verdim.
Fırat, Gönül ne diyor? İşe başladım diyor. Nedir bu?
Gönül? Benim Gönül'ün işe başladığından falan haberim yok.
Haberin yok. Sen o şirkette ne işe yarıyorsun Fırat?
Hiç boşuna Fırat'a yüklenme babaanne. Onun bir suçu yok. Çünkü beni işe o almadı. Yeni yönetim kurulu başkanımız Azat Şadoğlu aldı.
Aptalsın sen. Onu yönetim kurulu başkanı seçtirdiğin yetmedi. Bir de gidip iş mi dilendin? O otelden içeri adımını atmayacaksın.
Niye ki babaanne? Orası bizim de şirketimiz değil mi? Ha anladım. Sen korktun. Dizinin dibinde başlarını okşayarak avuttuğun o küçük çocuklar ayaklanıp da dimdik kendi başlarına dururlar diye korktun. Senden bağımsız olarak güçlenirler diye korktun. Çünkü bizden aldığın güç senden eksilince çökmeye başladın değil mi babaanne?
Haddini bil.
Bir tokatla sindirdiğin o küçük çocuklar değiliz artık biz. Ben olmazsam siz bir hiçsiniz derdin ya babaanne. Hayır. Asıl biz olmazsak sen bir hiçsin.
Eskiden yüzüne baktığımda ne düşündüğünü, ne hissettiğini hiç anlamazdım babaanne. Ama şimdi içindeki korku gözlerine vuruyor. Bunu gördüğümden beri ben kendimi keşfetmeye başladım. Artık bitti. Artık benim üstümde hiçbir hükmün yok.
Eğer bu evden çıkıp gidersen
Ne yaparsın? Beni tımarhaneye mi kapatırsın? Yoksa sevdiklerimi elinden alıp beni onlarla mı tehdit edersin? Hiç durma. İstediğini yap çünkü ben durmayacağım. Beni de kendinle beraber bu konakta çürütemeyeceksin.
Vallahi şöyle şu kapıdan rüzgar gibi çıkmak çok havalı geldi, ne yalan söyleyeyim. Ben de mi iş kadını olsam acaba? Gidip bir kendime kombin bakayım. Almışım da almışım, dolabım taşıyor. Benden de iyi iş kadını olur ha.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.